Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere okulumun ilk günüyle ilgili bir video çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. <laughs> Çok enerjik kalkmadım mı? <laughs> Bu perdeyi açayım ki güneş ışığı girsin. Ayrıca görüyorsunuz ki çocuklarım uyuyor. Uyuyorlar. Evimi yeniledim bu arada. Biliyorsunuz ki yeni eşya paketi geldi. O paketi kullanarak böyle evimi yenilemeye başladım. Çok güzel oldu bence. Harika. Burası giyinme odam. Eşyalar bu arada gerçekten birçok parça çok beğendim. Böyle evimde kullanıyorum. Siz de evimi görün şu şekilde. Şu piyanoya bayıldım. Çalıyor mu ya? Bir dakika bakayım. Yeah, çok güzel. Şimdi ben sabahleyin uyandım. Okula gideceğim için heyecanlı olduğum için de ilk önce duştan çıkıp üzerimi giyineceğim. Kahvaltımı yapacağım. Dişlerimi fırçalayacağım. Ve okula gideceğim. Evet, havada artık soğuduğuna göre böyle kombinler tam benim mevsimim yani kombin olarak. Tabii ki sabahları maalesef vazgeçemediğim yumurtalı ekmek klasiğimi yapacağım. Ama arasına peynir de atacağım. Bakın kahvaltıma çok güzel olmadı mı sizce de? Bugün odamda yapacağım kahvaltımı. Arkadaşlar şimdi biz okula geldik. Tanıştığım en yakın arkadaşım Lena kendisi. <laughs> Lena ile bugün için hazırlanıp okulun, yani üniversitede bugün ilk gün olduğu için böyle serbest gelebiliyoruz. Normalde buranın da bir forması var tabii ki. Aynı giyinelim dedik. Merhaba, ben Lena. Aslında Lena Almanya'da yaşıyor arkadaşlar. Buraya daha yeni yeni geldi. Benim üniversitede ilk senem. Aynı şekilde Lena'nın da ilk senesi. Öyle üniversitede tanıştık kendisiyle. Çok tatlı biri. Yani şu an tanışmadık tabii ki. Okula kayıtlar falan yapılırken tanıştık kendisiyle. <laughs> Evet, ben de Maya'yı çok sevdim. Hatta YouTube kanalını takip ediyordum bile. Görünce bir anda şaşırdım böyle. <laughs> Ha dedim, sen nasıl buradasın hani. Başka bir üniversiteye gitmesini bekliyordum yani. Neden canım, ben insan değil miyim? Buraya gelemez miyim? Şimdi size okulu gezdireceğiz Lena ile. Burada böyle değişik şeyler var. Anlamadım hala ama şu mücevher taşlardan birini mutlaka almak istiyorum. Neyse gelin tahtaya şey yazalım bir şey.
Arkadaşlar zil çaldı. Ders kısmını çekmedim. Öğretmenler kamera tutmayı falan yasakladığı için. Şu anda bahçeye çıktık. Böyle bahçede oturuyoruz. Birazdan kantinden yemek falan alacağız. Böyle ilkokulumun gününü böyle çekeceğim. <laughs> Güzel gidiyordur umarım. Sıkılmıyorsunuzdur. Bir şey aldım. Yanında böyle bir tane kahve aldım. Sandviç gibi diyelim işte. Etsiz bir tane de sandviç aldı Lena'da. Böyle <laughs> leziz leziz yiyeceğiz. Afiyet olsun bize.
I think it's odd how we always wait another day.